Merhaba değerli Eko Dünyası ziyaretçileri ve aboneleri. Bugün sizlere segment nedir adlı bir video çekeceğiz. Ben de merak ediyordum. Bayağı bir araştırdım. Bildiğim birkaç tane araç vardı aslında. Ben de kendimin de olan araçlara falan da baktım ama sizlerin de merak ettiği bu soruya cevap vermeye çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar segment nedir? Segment arkadaşlar otomobillerin boyut, hacim, fiyat, performans gibi kriterlerle işte bunlar değerlendirerek oluşturuldukları bir sınıftır arkadaşlar. Hatta devletler bu segmentlere göre fiyatlarını bile değiştirirler. Mesela Audi'nin örnek veriyorum A üçü ile Q yedinin vergi dilimi aynı değildir. Biliyorsunuz ki vergi dilim diye bir şey var. yüzde ellilik vergi dilimi, yüzde seksenlik gibi. Bunlar arkadaşlar çoğunlukla segmentlere göre ayrılıyor işte. Yani segment arkadaşlar bir aracın boyutundan tutun özelliklerine kadar her şeyinde değişebiliyor. Size şöyle de bir kısaca bir şey söyleyeyim. Şimdi burada da bir tane segmentin açıklaması yapılmış. Onu da size okuyayım. Segment diyor bir aracın dahil edildiği kategoriyi ya da grubu tanımlamak için kullanılan bir terimdir. Segmentler araçların fiziksel özelliklerine, boyutlarına ya da teknik özelliklerine göre oluşturulur. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bir aracın özelliği onun ne segmentte olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Peki arkadaşlar bu segmentlere göre araçlar nedir? Mesela A segmenti, B segmenti, C segmenti derken ne denmek istiyor? Onlara kısa kısa bir bakalım. Şimdi arkadaşlar A segmenti araçlar boyları üç nokta yedi metreden küçük olan, bakın üç nokta yedi metreden küçük olan ve şehir otomobili diyebileceğimiz araç sınıflarıdır. Arkadaşlar bunlar genellikle şehirlerimizde çokça görürüz. Bizim zaten Türkiye'nin genellikle yapısı A, B ve C sınıfı araçlardır. Örnek, örneğin A sınıfı araçlarda ne var? İşte Smart, Fiat beş yüz, Citroen C bir, Hyundai i on gibi araçlar var arkadaşlar. Hatta ben size şuradan bir iki örnek daha vereyim. Şöyle bir bakalım. A segmenti mesela Fiat Panda arkadaşlar. Ford Ka. Ondan sonra Hyundai i on biraz önce de söyledik. Kia Picanto. İşte bildiğiniz gibi arkadaşlar bu küçük dediğimiz, ya bu ne kadar küçükmüş dediğimiz, baş ve diz mesafeleri de yeteri kadar iyi olmayan, hani onları bilirsiniz ufak arabalar. İşte bunlar arkadaşlar A segmenti araçlar diyoruz. Türkiye'mizde de genellikle çokça bulunur. B segmenti araçlar nedir arkadaşlar? A segmenti araçlardan boyut olarak daha geniş araçlar. Yani üç nokta yedi metre ile dört metre arasında oluyor arkadaşlar. Diğeri A segmenti üç nokta yedi metreye kadar olandı. Bu üç nokta yedi ile dört metre arasında olan araçlar arkadaşlar. A segmentine nazaran biraz daha ağır, biraz daha performansı daha iyi, biraz daha motoru daha iyi. E, işte ülkemizde de çokça olan örneğin Renault Clio mesela. Clio, C üç, işte Polo gibi. Hatta ben size birkaç örnek daha vereyim. Hyundai i yirmi, Kia Rio. Ondan sonra hani bunlar çokça bulunduğu için söylüyorum. Ford Fiesta. Hani bunlar bileceğiniz işte Fiat Albea'dır. Ondan sonra Dacia Logan'dır. Birçok araç aslında bizim Türkiye'de B segmentidir. B sınıfı araçlardır yani. Ondan sonra mesela C segmentine geçelim. Arkadaşlar C segmenti de dört nokta bir metre ile dört buçuk metre arasında uzunluğu olan. Bakın diğeri B segmenti dört metreye kadar olandı. Şimdi dört nokta bir ile dört buçuk metre arasında olan araçtır. C segmenti araçlar hem aileler hem de bireysel kullanıcılar tarafından tercih edilen, hatta çokça tercih edilen araçlardır. Uzun yola daha yatkındır. Yani bir A ve B sınıfı gibi değildir. Daha böyle yatkın, daha oturaklı dediğimiz araçlardır. İşte hatchback, sedan, coupe, cabrio, işte S U V, M P V olmak üzere işte farklı birçok karoser yapısına sahip olan bir araç. Hani C segment dediğimiz zaman birçok araç aklımıza gelebilir. Mesela Golf, örnek veriyorum Golf. Ondan sonra Skoda işte Octavia, Opel Astra, Ford Focus, işte Renault Megane. Hatta ben size birkaç örnek daha vereyim C segmentten. Dacia Lodgy, Dacia Duster bile C S U V olarak geçiyor. Düşünün yani. Ee, onlar da C S U V diye ayrılıyor. Mesela bir binek otomobiller var C sınıfı, bir de S U V dediğimiz tarzlar var. Ondan sonra mesela Fiat'ın Bravo mesela arkadaşlar. Fiat Linea, Egea. Ondan sonra e, Ford C-Max mesela. İşte Focus'u zaten söyledik. Ondan sonra böyle bilindik mesela söyleyeyim. i otuz, Hyundai i otuz, Hyundai Tucson C S U V olarak geçiyor. Ondan sonra Kia Ceed, işte Mazda üç mesela. Bunlar arkadaşlar bu tip arabalar. Hani daha yola yatkın, böyle yolla şehir arası. Hani her ikisine de giden, yakıt olarak da orta olan araçlara C diyoruz. Zaten dediğim gibi Türkiye'de en çok tutulan araçlar B ve C arkadaşlar. A sınıfı da çok. Bunlar daha çok şehir için kullanılıyor. B ve C araçlar en fazla tutulan araçlar diyebiliriz. Şimdi peki arkadaşlar D segmenti nedir? D segmenti arkadaşlar C segmentten farklı olarak boyutları daha geniş olan ve daha üst performans sunan otomobillerdir. Yani geniş aile otomobil diyebileceğimiz, geniş işte böyle hani diyoruz ya gemi gibi araba dediğimiz araçlar D sınıfından başlıyor arkadaşlar. Böyle gemi gibi araba ya dediğimiz D sınıfından başlıyor arkadaşlar. Fiyatları biraz daha pahalı olan, konforu biraz daha üst düzeyde olan araçlar. Çoğunlukla da arkadaşlar dört buçuk metreden fazla, yani dört altmış ile dört doksan arasında olan araçlar. Örneğin Passat, işte Skoda Superb, işte Mercedes'in C serisi, Audi A dört, B M W'nin işte üç serisi gibi araçlar. Hatta bunlar şöyle çoğaltalım. Ee, ben de mesela Citroen C beş vardı arkadaşlar. Mesela Citroen C beş bir D segmenti araçtır. Ee, ondan sonra bakın D'den B M W'nin üç serisi, dört serisi, Ondan sonra Audi'nin A dört, A beş, e, Alfa Romeo'da var yine. Fiat'ta bakın mesela, Fiat'ta bakalım D segmenti bir araç var mı? D segmenti yok mesela. Ya da benim baktığım sitede yok. Ondan sonra S-Max mesela, Ford S-Max, Honda C R V mesela. E, ondan sonra Hyundai Sonata, Hyundai Santa Fe mesela, bunlar D segmenti arkadaşlar. Birçok D segmenti araç görürsünüz. Bunlar biraz daha gemi gibi işte büyük, ne kadar güzel dediğimiz araçların birçoğu D segmentidir. Mesela Mercedes'te en çok göreceğiniz şeyler C serisi olan Mercedesler. Mesela C yüz seksen, C iki yüz. Bunlar D segmentine giriyor arkadaşlar. Ondan sonra başka hangisine bakalım şimdi? D'den E'ye geçtik. Şimdi arkadaşlar E dediğimiz zaman artık olay lüks sınıfa geçiyor. Bakın D nasıl da hani ya işte biraz uğraşırsak alırız dediğimiz bir tipti. Şimdi arkadaşlar lüks sınıfa geçiyoruz. Şimdi üst sınıf otomobiller E sınıfından itibaren başlıyor. İşte Coupe, Cabrio, Station Wagon vesaire böyle birçok da modeli var arkadaşlar. İşte Almanlar birçok bu tip yani D, E gibi segmentler, hatta E ve üst segmentleri genellikle Alman otomobillerinde daha çok görürsünüz. Mesela Mercedes'in işte E serisi, Audi A altı, hani bunlar çok tutulanlardan bahsediyorum. İşte B M W'nin beş serisi mesela. İşte Chrysler var mesela. Chrysler üç yüz böyle gemi gibi dersin ya, kocaman, bu ne, na-, nasıl bir araba dersin. O mesela arkadaşlar E serisi. O zaman Mercedes'in yine E serisi de E segmente giriyor. İşte E iki yüz, E üç yüz yirmi falan filan diyoruz ya. İşte onlar var mesela. Ee, ondan sonra mesela E segment araç, e, her, e, şeyde olmayabiliyor. Özellikle Türkiye'de her markanın E segment otomobili olmayabilir. Bu yüzden E segment araç dediğimiz zaman biraz daha fazla araştırmamız ge-, gerekiyor. Mesela Volkswagen Amarok. Mesela Amarok E segmenti bir araç. İşte Volvo mesela S seksen. Bakın S altmış demiyorum. S kırk demiyorum. S seksen mesela. Ee, dediğim gibi E segment. Yani E segment dediğimiz zaman biraz daha, e, çeşit azalıyor. Çünkü lüks olduğu için biraz daha böyle az bulunuyor. İşte Ford Ranger'dır vesaire. E, bu arabalar E segment arkadaşlar. E segmenti dediğim gibi, e, artık lükse giriyor. Lüks sınıf dediğimiz sınıf. İşte Audi A altı, A yedi vesaire bunlar E segment. Şimdi arkadaşlar bir de F segmenti var. F. Şimdi bunlar lüks segment araç olarak biliniyor. Yani artık biraz önce diyorum ya, şimdi E'ye e, lüks demiştim. Yani bize göre aslında konuşuyorum ben ama sonuçta belli bir kitleye hitap ettiğimiz için Türkiye'nin durumu belli. F artık daha da üst bir segment olarak geçiyor. Lüks olarak. Mesela makam aracı oluyor arkadaşlar. İşte en popülerleri mesela B M W'nin yedi serisi mesela S serisi.
Audi A sekiz, işte Jaguar'ın X C falan var. İşte İngiliz e, araçlarında e, birkaç tane var. Hatta şöyle bakalım. Şimdi ne demiştik? F serisi değil mi? F serisine şimdi nasıl bulacağız mesela? F serisi çok zor. B M W'nin işte yedi serisi demiş bakın mesela. Örnek veriyorum yedi altmış, yedi otuz. Bakın. Yani e, F serisi deyince artık iyice bitiyor yani. Seçenek kalmıyor. Mesela Mercedes'in S serisi. Arkadaşlar S serisi biliyorsunuz e, artık e, makam araçları, çok lüks makam araçları, işte Cumhurbaşkanımızda veya işte milletvekillerinin araçları vesaire, artık F serileri onlar oluyor arkadaşlar. F serisi dediğimiz zaman da araç bulmak gerçekten çok zor. O yüzden artık bu ultra lüks gibi bir şey oluyor. Bir de arkadaşlar M segmenti var. M. M segmenti e, araçlarda arkadaşlar multifonksiyonel dediğimiz araçlar. Yani e, S U V'lar mesela, S U V'ların da etkisiyle işte düşüşte olan bir segment olsa da diyor hala pek çok markanın temsilcisi bulunuyor diyor. Mesela Ford C-Max, işte Opel Zafira. Bunlar arkadaşlar M P V dediğimiz, ha onu da size söyleyeyim, aklıma şimdi geldi. M P V dediğimiz araçlar. Hani böyle station arabanın biraz daha büyüğü, minibüs değil ama işte station arabanın büyük versiyonu. İşte Opel Zafira, Citroen Picasso'yu falan zaten biliyorsunuzdur. Bu tip arabalar arkadaşlar M segmenti. Dediğim gibi asıl Türkiye'deki mesela böyle şey araçlar bunlar. Aile aracı dediğimiz. Böyle minibüs değil ama station da değil. Station'la minibüsün arasında olan işte Peugeot beş bin sekiz mesela. beş bin sekizde vardı yanlış hatırlamıyorsam. Onun, o mesela M segmenti, işte Ford B-Max işte M segmenti. Ondan sonra Fremont var mesela, Fiat'ta Fremont var. O mesela arkadaşlar M segmentine giriyor. Yani M segmentinde böyle çok e, görmeyiz ama hani aile aracıdır. Böyle gördüğümüz zaman aa ya ne kadar güzelmiş, geniş kocaman araba der, falan deriz yani. Şimdi arkadaşlar bir de S serisine bakalım. S serisi spor otomobillere verilen isim. Genellikle iki kapılı, iki koltuklu araçlar olarak biliniyor. İşte e, süper spor otomobiller olarak da ikiye ayrılıyormuş arkadaşlar. Spor otomobil ve süper spor otomobil olarak da ikiye ayrılıyormuş. Lüks olmak zorunda olmayan bu segmentte performans ön plandadır diyor. Yani e, bu araçlarda böyle. İşte S serisinde yani örnek verebileceğim araç şu an bildiğim kadarıyla burada yok. Spor arabalar biliyorsunuz işte iki kapılı arkadaşlar. S iki bin falan onları düşünün işte.
Ondan sonra bir de J segmenti var arkadaşlar. J. Bu da arkadaşlar yeni nesil araçların bulunduğu bu segment S U V, C U V sınıfı dört tekerden çekiş sistemi ve gerçek off-road kapasitesine sahip araçlardan oluşur diyor. Bu araçların en önemli özelliği off-road kabiliyetlerinin yanında yolda da yüksek konfor sunmalarıdır. Crossover sınıfı genellikle otomobil platformu üzerinde kurulu ve hafif arazi yetenekleri olan araçlardır. Şimdi J'de örnek vereceğimiz birkaç arabaya bakalım arkadaşlar. Mesela arkadaşlar işte B M W X altı mesela E ve J'ye temsil ediyor. İşte B M W X altı, X beş mesela Q yedi mesela, ondan sonra Q beş, hatta Q üç mesela Audi Q üç. Bunlar mesela arkadaşlar J sınıfına da girmiş oluyor. Çünkü e, arazi kabiliyeti olan, genellikle de dört çeker olan araçlara da çok fazla veriliyor bu J segmenti. Ama bizim genel olarak bilmemiz gerekenleri ben size söyleyeyim. A, B, C, D ve nadiren E sınıf. Bak ben size söylüyorum. İşte A sınıfı dedik. Çok küçük olan. İşte Hyundai i on'dur. İşte Smart'tır. Citroen C bir'dir. Böyle çok ufak, küçük, tam şehir arabası, böyle her yere giren çıkan arabalardır. İşte B segmenti biraz da fazla görür. İşte Citroen C üç, Polo, Clio, bunlar zaten biliyorsunuz. C segmenti mesela işte Golf, Octavia, Astra, Focus falan dedik. E, Megane dedik mesela, bunlar da çok görürsünüz. Bu arabaları zaten A, B, C'yi her yerde görürsünüz. Yani görmeme imkanınız yok diyebilirim. D segmenti de işte arkadaşlar bizim orta sınıf ve alt sınıfın gemi gibi tabir ettiği, böyle gemi gibi ya kocaman dediği arabalara da D segmenti diyoruz. İşte daha büyük, daha geniş, işte Passat'tır, Superb'dir, Citroen C beş'tir, işte Mercedes'in C serisi, Audi A dört falan. Bunlar da arkadaşlar D segmenti. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Biraz videomuz da uzun oluyor ama e, akıcı anlatmaya çalışıyorum. Bir yandan okuyorum, bir yandan bakıyorum. Hem net bir bilgi olsun diye de bilgisayarda önümü açıyorum ki yanlış bilgi vermeyelim diye. Siz de yine yorumlarda yazarsınız. Eko Dünyası kanalına da abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız çok seviniriz. Allah'a emanet olun.